Arkadaşlar selam. Neredeyiz? İzmir Yunuslar'dayız. Yanımda Tuğçe Makarnacı var, bilinmeyen rotada. Merhaba Tuğçe.
Merhaba.
<laughs> Şimdi biz neden buradayız, Çimler'deyiz? Aslında biz burada bisim bekliyoruz. Bisim hafta sonu olduğu için maalesef yoğun bilgi var. Daha önceden bir bisim işte kullanıcı deneyimlerimi yansıttığım bir video vardı. O videoya olumlu olumsuz pek çok eleştiri geldi. Bisim'den işte yetkili arkadaşlar da bizimle iletişime geçti. Dediler ki artık biz Bisim'i çok geliştirdik. İşte bisikletlerimizi daha düzenli bakım yapıyoruz. Yeni revizyonlar gerçekleşti falan. Artık eski benim çektiğim kullanıcı deneyimleri gerçeği çok yansıtmıyor. O zaman dedik yenisini çekelim. İzmir'e gelince işte fırsat bu fırsat. Bu çekimleri yapayım dedim. Fakat bir diğer taraftan da Enes sen hani zaten bir bisiklet kullanıcısısın. Bu bisikletleri de hani bisikleti olmayan daha işte genel insan profiline göre değerlendirmek lazım dediler ve Tuğçe'yi bulduk. Tuğçe Bisim'e ara ara kullanmıştı. Deneyimi var. Deneyimleri benimle benzerdi. Şimdi beraber yeni olduğunu varsaydığımız sisteme test edeceğiz. Ve benim değil Tuğçe'nin yorumları olacak bunlar tamamen. Ama gel gelelim işte hafta sonu olduğu için şu an yaklaşık 20 dakikadır bisiklet bekliyoruz. Ama inadımız inat, biz bu bisikleti bulacağız, testini yapacağız. Bakıyoruz. Bisim'de bisiklet yok.
Yok.
Nereden bakacağız şimdi olup olmadığını?
Sistemde gösteriyor olması lazım. Yakındaki istasyonlar. Bakalım. Bostanlı'da yok. Bostanlı odağında yok. Bostanlı Spor Tesislerinde var 2 tane.
İki tane. Biz gidene kadar kim öle kim kala <laughs> diyoruz.
Evlendirme dairesinde var bir tane.
Evlendirme dairesi bu taraftaydı değil mi?
Evet, bu tarafta.
Aa, ne yapalım, oraya mı gidelim?
Ki genelde eğer bir tane kaldıysa
Kesinlikle kötü olan bisiklet kalmıştır diyorsun.
evet. Öteki tarafta da 2 tane var.
Ne yapalım? Bekleyelim şurada.
Bekleyelim çimenlerde.
Şimdi pusuda biz yattık. Bakıyoruz. Bu istasyona bisiklet gelecek mi?
İstasyon boş lan. Vallahi durdu. Geliyor. Bisiklet bırakacak mısınız?
Bırakacağım.
Ha, süper. Hop. Ve şimdi yine kredi kartından, bisim kartımız olmadığı için
Okey. Gösterelim. Evet, kredi kartı çalışıyor.
bloke tutarımız 25 TL. Şimdi telefon numarası giriliyor.
Evet, mesaj geldi.
Geldi mi?
Geldi.
Ha, mesajımız geldi, süper. Haydi bakalım. Bakımdan mı geldi bisikletler yoksa dolaşıp mı geldi? Anladım. Tamam.
Bakayım. Bir daha deniyorum.
Çok heyecanlıyız. İşlem. Giriş. Okey. Ve bisikletimiz hazır. Bakalım eziyet mi çekeceğiz? Bisim bisikletten soğutmaya <laughs> devam edecek mi?
Biraz büyük mü ne?
Oturttuk, olay bitti.
Hata diyor.
Hata verdi. Çıkar tekrardan tak.
Hayır, takamam, çıkartamam. Şöyle, bunun yeşile dönmesi lazım. Aksi takdirde ben bunu bırakmış sayılmıyorum.
Evet.
Ve
O zaman müşteri hizmetlerini falan bir yer araması gerekecek. Arayacak mısın?
hayır hayır, mesaj geldi mi diye bakıyorum.
Tamam.
Yani şu an almış kabul etmiyor.
Hata ışığı yanıyor.
Hata ışığı yanıyor ve daha önce de başıma gelmişti bunun gibi bir şey. Tam oturana kadar, yani oturmadığı takdirde, o beep sesi gelmediği takdirde sayaç işlemeye devam ediyor.
Anladım.
Ya bu bisiklet hala bendeymiş gibi.
Hı hı.
O yüzden şunun şuraya oturması lazım. Ama oturmuyor. Evet, yanındayım. Yani onu çok denedim ama olmadı. Hayır, hayır, kredi kartımla aldım. Tamam, bana kayıt numarası verecek misiniz? Yoksa ne kadar zamanda çözümleniyor yaklaşık olarak? Kayıt numarası veremiyorlarmış. Ama geri aramama da gerek olmadığını ısrarla söyledi. Kayıt altına alındığını söyledi. 20 dakika içinde de çözülebilirmiş, bir hafta içinde de çözülebilirmiş. Şu an benim bıraktığım saati kayıt altına aldılar. Oluşturdukları kayıtta not aldılar. 17.05 olarak.
5.13 yani. Aha.
Bisikletleri aldıktan sonra kayıtta işleme alınacakmış. Benim ücretimi de bıraktığım saate göre
Ha, manuel olarak düzenleyecekler.
işlemlendirecekler. Evet, manuel düzenleyecek.
Manuel olarak. Arkadaşlar turumuzun sonuna geldik. Çok uzun bir tur olmadı. Tuğçe'yi de fazla yormak istemedim, bir daha benimle görüşmek istemeyebilir diye.
Zira tembel bir kişiyim.
<laughs> Neyse şu an bisikleti bıraktık ama neyse bir arıza çıktı, onu da çözeceğiz umarım. Şimdi Tuğçe senin daha önceden de kullandın. Geçmiş deneyimlerinle şimdiki arasında ciddi bir fark var mı?
Var. Şöyle ki sistem açısından, ilk önce bisiklet açısından konuşacağım.
Evet.
Artık bir zil var ve çalışıyor. Yani hani bunu evet, bu biraz alışmak gerekiyor.
Alışmak gerekiyor diyelim.
Bunu tutturabilmek gerekiyor. Zira kullanırken hani her seferinde tutturamayabiliyorum. Yani en azından ben yapamadım.
Evet. Genel bir şehir insanı bu elcikleri sence nasıl bulur?
Muhtemelen sevmez çünkü hafif bir yapış yapış bir his var üzerinde. Yani böyle yok değil.
Ki sıcaklık da halen tam yaz sıcağı değil.
Yani böyle rahatsız eden bir his var açıkçası.
Bunlar devam ediyor.
Normal şehir insanı için konuşuyorum. Kendim için konuşmuyorum.
<laughs> Tamam.
Ev arkadaşım için konuşuyorum. Adına.
Vitesler atıyor mu?
Vitesler güzel değişti. Hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Yani ben ilk başta pedal çevirmemem gerektiğini bilmediğim için biraz sıkıntı yaşadım.
Hı hı.
Pedal çevirmemek gerekiyormuş, öyle dedi.
Bu da yani bisiklet kullanmayı bilmeyen, hani bisim kiralayacak ortalama bir insanın hani böyle bir hataya düşebileceği durumu.
Hı hı.
En azından bununla ilgili bir uyarı falan, bir bilinçlendirme yapılabilir. Evet, frenlerimiz?
Frenler orta, yani çok kötü değil ama hani iyi de diyemem açıkçası.
Hı. Oturuş pozisyonu nasıl, rahat mı?
Yani bu bisikletler sanki bana biraz büyük gibi. Oturduğumda ya biraz kambur durmam gerekiyor.
Hı hı.
Dik durursam da kollarım biraz uzakta kalıyor.
Ya da kolların çok dik. Evet.
O rahatsızlık veriyor.
Selemiz nasıl?
Sele bilemedim ya.
<laughs> O kadar uzun kullanmadın ama en azından şöyle eziyet çektirmedi mi?
Yok, çektim.
Tamamdır. Daha uzun vadede hani kuş cennetine falan gidilirse yorumlar değişebilir de değişmeyebilir de, emin değiliz.
Aa, evet.
Ama sanki Sele'nin, burnu, elini çek bakalım. Hafiften yukarı kalkık gibi. Hani ufak ayarsızlıklar.
Evet, o ilk başta onu bir ilk söylemiştim zaten, hafif yukarı bakıyor diye. O biraz ilk başta bir rahatsızlık verdi ama sonra alıştım.
Hı hı. Bisikletin genel gidişatı şimdi başlangıçta rüzgara karşı, sonra rüzgarı arkamıza alarak geri döndük. Genel olarak hani gidişi nasıl, fazla zorladı mı seni yoksa iyi miydi?
Yok, iyiydi. Eskisine göre çok daha iyiydi.
Hı.
Çok fazla zorlamadı. Ama bisikletin yapısından ve ağırlığından kaynaklı olarak tabii biraz yordu.
Evet. Peki bu sistem daha da çok yayıldığında, belki seneler seneler sonra evinin yakınında bir istasyon olduğunda sen bununla şehri içindeki ulaşımını, ne bileyim pazar, market alışverişi veya ne bileyim karşı tarafta arkadaşına buluşacağın gezinti amacının dışında ulaşım amaçlı kullanmayı tercih eder misin? Yoksa illaki bisiklet kullanacaksan kendi bisikletini mi alırsın?
Mesafeye bağlı olarak konuşmak gerekir.
Hı.
Yani
Bisiklet yollarının yaygınlaştığını varsayıyoruz.
bisiklet yollarının yaygınlaşmış, trafik vesaire, onların hepsini ideal koşullarda sayarsak bu bisikletle yani birkaç kilometreden fazla yol yapmak istemem.
Trafikten izolesin. Ne diyelim, şimdilik çekimlerimiz bu kadar olsun. 2 Mayıs 2015 Cumartesi günü itibariyle Bisim'deki, ama şu an sadece bir bisiklet test edebildik. Devamını maalesef getiremiyoruz zaman sorunundan dolayı. Görüşmek dileğiyle Tuğçe.
Bay bay.
Bay bay.